Merhaba sevgili hobidaşlarım. Bugün sizlerle birlikte Temu'nun bana gönderdiği harika balıkçılık ürünlerini inceleyeceğiz. Swinger'larım bozuktu. İki tane Swinger sipariş vermiştim. Şöyle bir de GoPro ile göstereyim. Şöyle Swinger. Swinger'ın ne olduğunu, nasıl kullanıldığını merak eden, bilmeyen hobidaşlarım için normal avda ben göstereceğim. Hatta şu an çektiğim avın sonunda takım bilgisi verirken Swinger ve alarmın nasıl çalıştığı, mantığı nedir onu da anlatacağım. Hızlı alarm aparatı. Şöyle hızlı alarm aparatı nedir? Alarmın altına takıyoruz. Ondan sonra bir tanesini de tripoda takıyoruz. Hızlı bir şekilde takıp söküyoruz. Mesela hemen arkada göstereyim bunu. Şöyle bakın. Alarmı hızlı bir şekilde sökmeye yarıyor. Makaronlara takımlar sarıyoruz. Onlar için harita iğneleri şu şekilde bayağı var. Evet, şöyle harita iğnesi. Bunu da hemen göstereyim mi? Hemen göstereyim bunu da. Bakın burada da var harita iğnesi. Şöyle takımı sardığımız zaman fır döndüsünü tutturmak için içinden geçiriyoruz iğneyi. Saplıyoruz ve takımımız makaronda kalıyor. Bu iğneler çok işimize yarıyor. Harita iğnesi.